Çene ağrısına ne iyi gelir? Çene ağrısı neden olur? Ağrı kulağa vurur mu ve doğal tedavi ile nasıl geçer? Çene ağrısı, çene bölgesindeki diş, dudak, çiğneme kasları, dişler, boyun ve baş kaslarının belli bölümleri ve tükürük bezlerine kadar etki edebilecek bir rahatsızlık. Çene ağrıları için genelde diş hekimlerine başvurulur. Sebebi bu hastalıkla ilgili şikayetlerin artmasıyla birlikte diş hekimlerinin bilgi alanında genişlemiş olmasıdır. Çene ağrıları bulunduğu bölge bakımından yemek yemeyi, uyumayı ve konuşmayı önemli derecede etkileyen bir rahatsızlık. Dolayısıyla meydana gelmesi halinde öncelikle çene ağrısı nasıl geçer sorusunun yanıtı araştırılır. Günlük hayatın bir parçası olan bu aktiviteleri yapmamak ya da ağırlı bir şekilde yapmak kişiyi olumsuz yönden etkiler. Çene ağrılarının belli başlı belirtileri vardır. Bunlardan birkaçını sıralayalım. Baş ağrısı, yüksek ateş, baş dönmesi, yüzde şişlik, yüzde ağrı ve yorgunluk hissi, göz çevresinde ağrı ve basınç, çenenin tek tarafa doğru kayarak açılması, dişlerde ağrı, diş apsesi, dişlerde normal kapanma hissi, ağız açıp kapatırken tıklama, takırtı hissi, kasıtlı ağız açıklığı ve çene kilitlenmesi. Çiğnerken ya da konuşurken ağrı veya yorgunluk, esnemede ve ağız açmada zorluk. Çene ağrılarında en çok merak edilen konu tedavi şeklidir. Konu çene olunca tedavi yöntemlerini de merak etmemek elde değil. Çenede oluşan ağrıların nedenini öğrenip teşhis koymak ve tedaviyi ona göre uygulamak tedavi süreci için doğru bir yöntemdir. Eğer ağrılar enfeksiyona dayalıysa antibiyotik tedavisi yapılır. Çenede yapısal bozulmalar ya da travmaya bağlı bir sorun varsa cerrahi operasyon şarttır. Ülkemizde oldukça sık rastlanan diş gıcırdatma, çene kaslarını sıkarak uyuma gibi rahatsızlıklar için gece plağı veya kas gevşetici ilaçlar kullanılarak hasta tedavi sürecine girer. Sinirsel nedenlere bağlı çene ağrılarındaysa tedavi tropikal kremler önerilir. Aşırı baş ağrısı gibi nedenlerden dolayı çeneye vuran bir ağrı durumunda ağrı kesiciler verilir. Ağız ve diş bakımı oldukça önemlidir. Dişlerdeki sorunlar çeneye etki edeceği için bu unutulmamalıdır. Diğer ağrılı durumlarda hastanelerde ilgili testler yapılıp rahatsızlığın sebebi ortaya çıkartılarak tedavi edilebilir. Çene kemiği ağrıları kemikten dolayı birçok yüz hattına, boyun ve baş kaslarının bir kısmına etki edebilen bir rahatsızlık. Çene kemiğinin ağrısı kulakta da hissedilebilir. Özellikle kulağın ön bölgesinde oluşan ağrılar kulakta zonklama şeklinde hissedilir. Çene eklem ağrılarının neden olduğu birçok rahatsızlık vardır. Bunlar içerisinde kulak ağrıları da mevcuttur. Çene eklem ağrısının neden olduğu kulak ağrıları şu şekilde sıralanır. Kulağın ön bölgesinde oluşan ağrı, kulaklarda çınlama, kulaklarda duyma problemi.
Çene ağrısı neden olur? Çene ağrısı değişik nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Çene bölgesindeki faktörler bu ağrılara neden olur. Örneğin yemek yerken kasları zorlamak çene ağrısı olarak nitelendirilir. İşte çene ağrısının nedenleri. Çenelere gelen darbe, kaza, çarpmaya bağlı travmalar, ağzın uzun süre açık kalması, anestezi gibi durumlarda ağzın çok açılması, diş gıcırdatma, diş sıkma, dudak ısırma, tırnak yeme, çok konuşma, sakız çiğneme, diş bozuklukları, Lyme hastalığı, tiroid hastalıkları. Çene eklem rahatsızlığı ya da ağrıları gibi durumlarda diş hekimine başvurulabilir. Diş hekiminin yapacağı muayene yaklaşık 30 dakika sürecektir.